Kızlar selam. Umarım iyisinizdir ama aldığım mesajlara ve hissettiğim e, o enerjiye göre iyi olmadığınızı düşünüyorum. Sabaha kadar uyuyamayanlar, bu konuları detaylıca araştıranlar, özellikle görselleri ve videoları izledikten sonra çok fazla etkilenenler, işte bu benim de başıma gelirse, bu benim yakınımın da başına gelirse diye endişe içinde olanların olduğunun farkındayım. Bunu hissediyorum, görüyorum. Ee, ne kadar psikolojinizin bozulduğunu ben farkındayım. Hepimizin psikolojisi bozuldu. Birazcık sohbet etmek istedim. Ne kadar iyi gelirse bilmiyorum. Belki konuşmaya ihtiyacınız vardır, belki yoktur, belki ya da vardır ve bir arkadaşınız yoktur konuşacak. Ben şu an sizin bir arkadaşınız olmak istedim. Birazcık sohbet etmek istedim. Çok azıcık da olsa, birazcık da olsa nefes alalım istedim. Birazcık sohbet edelim sizinle. Ama öncelikle birkaç gün önce Türkiye'de iki tane kadın vahşice katledildi. Vahşice. Ve katleden insan, insan da demek istemiyorum, hayvan da demek istemiyorum. Yani hiçbir canlı çünkü o mahlukatı e, anımsatmayı hak etmiyor asla ve asla. Ve bu arkadaş yaklaşık bir sene önce bu yapacağı şeyi planlamış ve bunun bir videosunu çekmiş ve bunun için herhangi bir önlem alınmamış. Alınmamış yani. Ve gerçekleştirmiş. Çünkü neden? Cesareti yerinde. Çünkü neden? Korkusu yok. Önlem yok. Koruyan yok, kollayan yok. Önlem, önlem, önlem. Nedir bu önlem? Neden hep dilimizde mesela hani biz böyle önlem alınmadı diyoruz ama hani böyle bunu basit indirgenler var. Basit falan değil. Bu klinik bir vakanın ötesinde bir şey mesela, anladın mı? Bu cani yani. Bunları düşünmek, bunları tasarlamak. Yani bunu anlattığı videoyu izledik ya. Bunu anlattığı ve bunu tasarladığı kafasında bunu ya istiyor ya, bunu hissediyor, bunu yapmak istiyor ya. Hani Hani gerçekten bak tüylerim diken diken oluyor. Bir insan evladı düşünün ki bir insan evladını katletmeyi istiyor, hayal ediyor. Bu ona zevk veriyor, bu onun iştahını kabartıyor. Bu, bakın bu, bu bizim ülkemizde yaşanılmaması gereken bir vahşet ya. Burası Türkiye ya. Ya burası Türkiye, anladın mı? Bu nasıl yaşanabiliyor? Ben gerçekten anlamıyorum. Hani bu kadar ileriye nasıl gidilebildi yani?
Bakın bu şahıs, tamam mı? Nasıl önlem alınmalıydı? Bu şahıs beş kere, beş kere eğer doğruysa bilmiyorum ama hastaneye yatırılmış ve çıkartılmış, taburcu edilmiş, gönderilmiş. Gönderilmemeliydi kardeşim. Tutacaktınız bunu, anladın mı? Bunu ölene kadar orada tutacaktınız o zaman. Böyle böyle vakaların iyileşmesi falan da mümkün değil. Bunların zaten ruhu kötü. Bunlar kötü yani. Yok işte yasaklı maddedir, yok işte alkoldür, yok psikolojidir. Şu alakası yok. Bunların ruhu zaten pislik, anladın mı? Bunu ne kadar ya ne kadar kötü bir insan olursa olsun o kadar kötü insanlar da var. Bakın bu kötü insanları da görüyoruz, tanıyoruz değil mi? Hayatımızda da oluyor bu insanlar ama ya bu ayrı bir boyut yani. Bu normal bir durum değil. Bunun bir iyileşmesi falan da olamaz bu arada. Kapatın bunları o zaman. Böyle insanları kapatın. Tedbiri bu olsun. Bu olay artık bizim için bir düzen haline dönüştü farkındaysanız. Yaşanıyor, yaşanıyor bu tarz şeyler. Üstü kapanıyor, gidiyor. E bir şey olsun artık. Bir yasa getirilsin ya, bir şey olsun. Böyle insanlara karşı önlem alınsın. İnsanlar ikinci kez şikayette gitmeye, uzaklaştırma kararı almak zorunda kalmasın ya. Bir şey olsun. İlk başında önlem alınsın, bir şey yapılsın. Alınsın o insanlar ya da kapatılsın bir hücreye, bir yere ya. Ya böyle zarar vermeye meyilli olan insanlar neden böyle dışarıda elini kolunu sallaya sallaya geziyor ya? Bir sonrakine cesaret vermek dışında bir yaramıyor ya. Bak bir sene boyunca gezmiş elini kolunu sallaya sallaya, istediğinde yaptı gitti. Bilmiyorum, biz sesimizi soluğumuzu dibine kadar da çıkartırız ama ya şu asıl olması gereken şeyler lütfen olsun ya. Şimdi biraz birazcık hayata dönüp birazcık nefes alalım, birazcık sohbet edelim istiyorum sizinle. Öncelikle güzel bir nefes alın. Bakın hayat bu kadar kötü değil. Bunu biliyoruz, tamam mı? Hayat gerçekten bu kadar kötü insanlardan ibaret de değil. Her tanıştığımız insan da böyle kötü değil. Yakınımızdaki her insan da böyle değil. Çevremizdeki her insan da böyle değil. Biz bu kadar iğrenç bir toplum değiliz. Aramızda çürükler var. Bu çürüklere kurban gidenlerimiz var. Ama daha fazlası değil. O yüzden lütfen, lütfen sakin olun. Yani bu, bu şekilde psikolojinizi ben kaybetmenizi istemiyorum. Çünkü herkesten ve her şeyden ve hayattan soğuyacaksınız. Bu şekilde de yaşamanızı sürdüremezsiniz. Vatandaş olarak yapabileceklerimiz çok kısıtlı. Maalesef her şey devlette bitiyor.
Üf, ya bunları konuşacağım için o kadar değişik hissediyorum ki kendimi yani mesela şu an. Çok garip yani. Ya aranızda maddi gücü yeten varsa kesinlikle bir dövüş alanında bir spora yazılmalı. Çantanızda biber gazı, elektroşok, Allah'ım neler diyoruz ama bulunduracaksınız yani kızlar. Bunları yanınızda bulundurun. Can güvenliğiniz için, tedbirli olmak için. Bakın, tedirgin olmak için değil, tedirgin olmayın. Tedbirli olalım sadece. Nefes alabilin.